Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Aralık 2024 Pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Saatlerimiz 17.58'i gösteriyor. Bugünün gündemi biliyorsunuz, hafta sonu çok büyük gelişmeler yaşadık Suriye tarafında. Esad rejimi düştü, Esad Rusya'ya kaçtı ve şu anda da bir şekillenme oluşmaya çalışıyor. Bu kimine göre bir artık barış, kaos bitti. Kimine göre de bir kaos yeni başladı. Orada artık bir belirsizlik var. Bu iki düşünce arasında gidip gelen yatırım enstrümanları oluyor. Bana sorarsanız orada öyle ya da böyle bir şekillenme olacak ve eski belirsizlik ortadan kalkacak. Tabii buna hemen mi kavuşacağız yoksa bir süre zaman geçecek mi? Biliyorsunuz ülkemizde misafir Suriyeliler var. Bunlar ülkelerine dönecek mi? Bunlar ülkelerine dönerse bize bir faydası olur mu? Enflasyon düşer mi? Tabii ki enflasyonun özellikle gıda tarafında düşmesi mümkün. Diğer taraftan konut kiralarında düşme olabilir. Bekleyip göreceğiz. Dönenler olduğunu duyuyoruz. Acaba kalıcı olarak mı gidiyorlar yoksa bir gidip bakalım ne oldu, eski yerlerimiz duruyor mu diyen var mı? Bunların hepsini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bunun dışında tabii ki Suriye'nin yeniden inşası açısından bundan önceki bir iki videomda söylediğim gibi bazı sektörlerin avantajlı duruma geçtiğini de göreceğiz. Nedir bunlar? İşte inşaat sektörü, çimento, demir çelik, gayrimenkul yatırım ortaklıkları gibi ya da bu yeni yapılan inşaatların içine tabii ki tencere tavadan koltuğa, mefruşata kadar, tülüne, perdesine, yatak örtüsüne, halısına kadar pek çok üründe ülkemiz için bunu üretenler açısından bir pazar oluşacak ve sonuçta bunları üretenler ve bunları da üretenlerin borsada işlem gören hisselerin yükselişi yönünde hareketleri göreceğiz. Her zaman sizlere söylediğim bir şey vardı biliyorsunuz, işte portföyünüzü çeşitlendirin, sadece altın gümüş olmasın, borsaya da bir şekilde en azından BIST 30, BIST 50 hisselerinde yer vermeniz önemli diye söylüyorduk. İşte gördüğünüz gibi hiç ummadığınız anda belli sektörlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Bugün de aynı şekilde oldu. Şimdi detaylara geçmeden önce hem borsa tarafında hem altın tarafında vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize samimi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi devam ettirin. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın da abone olmalarını rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi İsterseniz borsa tarafından başladık ve borsa tarafında devam edelim. Borsada her zaman söylüyorum, her gün söylüyorum. Borsayı incelemelerimi biliyorsunuz hep videoların sonunda yapıyorum. Bugün bir değişiklik olsun. Çünkü bir hareket var ve biliyorsunuz hemen güneyimizde oluşan hareketlilik dolayısıyla borsada bunun hareketlerini, bundan nemalanmasını görüyoruz. 10.244, 10.400 seviyesini takip edeceğiz. Daha sonrasında 10.600 seviyesi ve artık yükselişler başladı, gidiyoruz diyebiliriz. Borsada yine ağırlıklı olarak dediğim gibi bugün de işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları, inşaat şirketleri, çimento şirketleri, holdingler, bankalar, bunların öncülüğünde genel olarak borsanın tamamının yükseldiği bir ortam gördük. Yükselişler devam edecek mi? Edecek. Bu bir başlangıç yükselişiydi arkadaşlar. %1.62. Bundan sonra da yükselişler devam edecek. Eğer ki yine pozisyon alma niyetiniz varsa borsada bir düzeltme bekleyebilirsiniz veya beklemeyebilirsiniz. Bundan sonra az önce sebebini saydığım birçok etkenden dolayı yükselişler devam edecek. Ve buradan yine az da olsa bir sistemimi ifade edeyim. 8700'ler dip oldu, dip oldu. Buralardan alın, hiç olmazsa çeşit yapın. Sadece altın ve gümüşe bağlı kalmayın. Az da olsa %10, %15 borsada maliyetlenin derken beni dinleyen arkadaşlarım varsa gerçekten ciddi olarak karlılık pozisyonlarına geçmişlerdir. Önümüzdeki günlerde videoların altına gelen yorumlardan dolayı takip ettiğim hisseleri arkadaşlar, bakın sektör bazında değil, takip ettiğim hisseleri de sizinle paylaşacağım. Belki de sadece bu takip ettiğim hisseleri paylaşırken bunu farklı bir video olarak yapabilirim. Çünkü altın gümüş videosu çok uzuyor ve bu yüzden de bunlara da yer verirsek videolar çok uzuyor. Uzun videoları da kimse tıklamıyor. Ben de arkadaşlar çok uzun videoları, 15-16 dakikadan uzun olan videoları izlemiyorum. Bakın bir video yaptım geçtiğimiz gün. 2025 yılında neler yapmalıyız? 2025 yılında hangi enstrümanlara ağırlık vermeliyiz? Trend nereye gidiyor? O videoyu yaptım. Linkini yukarıda bırakıyorum şu anda. O video 18 dakikalıktı. Çok fazla izlenmedi arkadaşlar. Bakın 8.000 10.000 arası izlenen videolarım var biliyorsunuz. Çoğunlukla böyle oluyor. Ama bu video 3500-4000 sanırım bu kadar izlendi. Kaldı ki bütün videolardan belki de çok önemli bir videoydu. İzlemenizi öneririm. Hatta videoda bu video arkadaşlar. Bunu da izlerseniz çok sevinirim. Borsa Böyle arkadaşlar, yükselişlerin devamı gelecek. Özellikle bu Suriye tarafında gerçekten kalıcı bir çözüm olursa, yani orada bir istikrar, çok büyük bir istikrar olacağını da beklemiyorum ben ama yine de hani en kötü düzen düzensizlikten iyidir derler ya, öyle bir durum olursa bu bizim borsa tarafımıza çok fazla yarayacak arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Şimdi burada hemen altın tarafına geçelim. Videoların altına gelen sorulardan biri de özellikle altın S1 ile ilgiliydi. Altın videosunu anlatacağım. İçerisinde de altın S1'den de söz edeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün %1.57 yükselen bir ons altın görüyoruz. Uzunca bir süredir yatay gidiyordu. Bugün bu yükseliş belki de enflasyonun beklenenin altında geleceği, 11 Aralık'ta biliyorsunuz TÜFE açıklanacak ABD tarafında ve bu TÜFE verisinden sonra yükselişler biraz daha ivmelenebilir. Enflasyon beklenen gibi ya da beklenenin altında gelirse 18'inde de biliyorsunuz Fed'in faiz kararı var. Fed'in faizleri indirmesi %89 oranında 25 baz puan olarak fiyatlanıyor. İşte bunun da etkisi var. Her geçen gün biraz daha yükseliyor Fed'in faiz indirimi beklentileri. Çünkü tarım dışı istihdam verisi de öyle çok kötü gelmemişti. Faiz indirimlerini destekleyecek yöndeydi. Bu yüzden bu hem enflasyon verisi hem de ayın 18'indeki faiz indirim beklentilerinin artık neredeyse %100'e yaklaşıyor olması altın tarafında bir miktar yükselişlere neden oldu gibi duruyor. Peki burada nereye kadar yükselebilir? Yıl sonu kapanışı 2720-2750 dolar arasında bir yerde olacak. Buralarda kapatacak muhtemelen, ben böyle bekliyorum. Fakat sonrasında Trump'ın gelmesiyle birlikte bir yatay seyir, zaman zaman geri çekilmeler olabilir. Bu yüzden portföylerimizi çeşitlendirelim diye söylüyorum. En kötü ihtimalle altın sizi enflasyona karşı koruyacaktır 2025 yılında ama olası daha fazla getiriler de elde edebilmek için portföydeki çeşitlilik önemli. İşte az önce söylediğim gibi borsa tarafında takviyeler çok az miktarda da olsa, deneme amaçlı da olsa bir miktar kripto paraya yatırım yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Gram altın tarafına bakacak olursak gram altın %1.75 bir yükselişte 2993 seviyesine geldi. Burada psikolojik sınır 3000 TL biliyorsunuz. 3000 TL'yi geçtiğinde yıl sonu beklentimiz olan 3200-3500 TL arası bir yerlerde kapatacak. Serbest piyasa kurundan söz ediyorum arkadaşlar. Bugün de serbest piyasadaki fiyatlar özellikle şu an kapanışa yakın zamanlarda 3055-3060 TL arasında alıcı buluyordu. Biliyorsunuz Kapalı çarşıda, serbest piyasada gram altın 3200 TL'lere kadar gelmişti. Yine bu seviyelere gelip ayrıca geçmesini de sene sonuna kadar bekliyoruz. Ama uzun perspektiften baktığınızda altındaki getiriler öyle uçacak kaçacak getirileri değil arkadaşlar. Bunu detaylı olarak az önce sözünü ettiğim videomda 18 dakikalık videomda bahsettim. Onu da boş bir vaktinizde izlerseniz faydası olacağına inanıyorum. Şimdi gram altın böyle yükselirken altın S1 neden düşüyor? %0.25 bir düşüş var arkadaşlar. 3195 TL. Tabii bu düşüyor diyoruz. Altın yükselirken yükselmesini bekliyoruz. En azından yatırımcılar bekliyor ya da bu düştüğü zaman kafası karışıyor yatırımcının. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz darphane altın sertifikası borsada işlem görüyor ve yatırımcılar TL'de kalmamak için borsa içerisinde darphane altın sertifikasına park ediyorlar ve borsa yükselmeye başladığı zaman buradan çıkıp borsaya giriyorlar. İşte bugün de gördüğünüz gibi %1.65 yükselmiş. Sabahtan yoğun bir şekilde çıkış vardı darphane altın sertifikasından ve borsaya geçiş vardı ve borsaya geçenler darphane altın sertifikasında sabit beklemek yerine ya da düşüş yönünde değer kaybı yaşamak yerine borsaya geçerek yükselişten istifade ettiler. Eğer ki bir düşüş trendine girerse borsa yine oradan çıkıp darphane altın sertifikasına girecekler ve darphane altın sertifikası yükselişe başlayacak. Yani eğer kendinize yön belirlemek istiyorsanız borsa yükseldiğinde darphane altın sertifikası geri çekilebilir. Darphane altın sertifikası yükseldiğinde baktığınızda borsada düşüşleri görebilirsiniz. Bunu da böyle açıkladıktan sonra gümüş tarafına geçelim. Gümüş tarafında da yükselişlerin başladığını görüyoruz. 32.50 seviyesini takip edeceğiz. Altından daha hızlı bir yükseliş gördük. Gümüş tarafında buranın üzerine çıkıp kalıcı olduğu sürece yükselişler başladı diyebiliriz. Bu arada Trump açıkladı. Xi Jinping'le bir görüşmemiz oldu dedi geçtiğimiz günlerde. Şimdi her ne kadar söylemler sert olsa da Trump'la Xi Jinping konuşmuşlar. Aralarında bir şeyin pazarlığını yapıyorlar. Biliyorsunuz aslında Trump siyasetçiden ziyade daha çok tüccar zihniyetli birisi ve bir şeylerin pazarlığını yapıyor. Bu pazarlık sonucunda işte o söylemiş olduğu gümrük tarifelerinden taviz de verebilir, arttırabilir de, aynı da bırakabilir. Her şey olabilir. Buralara çok fazla dikkat etmemek, her söylemi doğru diye düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. Bakın Çin tarafında Xi Jinping açıklama yapıyor. İşte Politbüro karar veriyor. Diyor ki daha biraz genişlemeye başlayabiliriz diyor. İşte bunlar talebi arttıracak. Belki de Trump'la da konuştular. Bir şey oldu. Gümüş tarafındaki bu yükseliş Dünyada resesyonun azalacağını da fiyatlıyor olabilir. Zaten bir miktar altın yükselirken geride kalmıştı. O açığı da kapatıyor olabilir. Bakalım önümüzdeki günler bize hem altın tarafında hem de gümüş tarafında neler gösterecek. Altın ve gümüşteki yükselişleri gördüğümüzde hemen aklımıza dolar endeksine bakmak geliyor. Neredeyse 106 gibi. Dolar endeksinde de çok fazla bir geri çekilme yok. Dolar endeksi de güçlü duruşunu sürdürüyor. Aynı zamanda ABD 10 yıllıkları da yine güçlü duruşunu sürdürüyor ve buna karşın yine altın tarafında ve gümüş tarafında yükselişleri görüyoruz. Ama bunlara karşı da ABD borsalarında yatay negatif bir seyir var. Hem S&P ekside, Nasdaq ekside, Dow Jones yatayda. İşte şu anda piyasalarda kafa karıştırıcı bir ortam var arkadaşlar. Yani yön arayan bir piyasa var. Çünkü neden diyeceksiniz? Altın ve gümüş yükseliyor. Dolar endeksi güçlü. ABD 10 yıllıkları güçlü. Buna rağmen altın yükselirken ABD borsaları ekside. Bunların hepsi kafa karıştırıcı durumlar. Bu yüzden bu son zamanlarda özellikle ABD'de enflasyon verisi gelene kadar, ABD faiz kararı açıklanana kadar ve daha da uzun bir periyotta 20 Ocak'ta Trump gelene kadar pozisyonlarımızı korumakta fayda var arkadaşlar. Böyle karışık durumların olduğu zamanlarda bekle gör yapmak en iyisi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.